Kaç kişi biliyormuş. Bizim sonumuz da Ayten'in sonuna benzemesin Bolat inşallah.
Yok yok.
<laughs>
Bir de Ayten'e dönüş var.
Var tabii. Bir de o var. Onu da sen oku.
Yok yok yok, bu iş olmayacak diyor.
Yok yok, bu iş olmayacak. Evet. Yok, başka türlü olmayacak. Evet. Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Ayten'de içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur. Gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda, gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne âlâ. Oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Aytenli iki laf ederiz. Ama yağma yok. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Onun, onu siz de seversiniz bilirim. Alın, tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, ısınırım. Üç kere adını tekrarlarım, kaynım, karnım doyar. Parasızlık da neymiş? Ölümü bile kötü değil. Ölüm bile kötü değil. Ayten, Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, dört eder. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun. Bu şiirin üstüne, bu şiirin üstüne. Ayten'in sonu. Bir aşkı böyle bir sona götüren, şimdi saymaya kalksam bir milyon tane sebep sayabilirim. Ayten'i Markiz Pastanesi'nde vurdular. Onu ben vurdum. Ayten kanlar içinde yere düştü. Bense ağlıyordum. Şimşek gibi lo- loşluğunda Markiz'in bir usturaydı ellerimde parlayan. Vurdum ve baktım dağılmış yüzüne. Dedim o da güzeldi bir zaman. Onun da gözleri vardı, dudakları vardı. Mermer, mermerler dile gelirdi konuşunca. Ya elleri her zaman duygulu, serin, başım dönerdi ellerini tutunca.
Önce bir garson gördü bizi. Sonra yabancı adamlar gördü, kadınlar gördü. Ayten'i hiç ayıklamadı. O anda kim olsa ölürdü. Belki bir balon gibi sönüverdi. Koluna gömleğimin kanı damladı. O lekeden başka şimdi Ayten'den eser kalmadı. Aldılar, götürdüler beni. Bu cinayetin hesabını sordular. Dedim, Ayten'i ben vurmadım. Onu Markiz Pastanesi'nde vurdular. Şöyle anlatayım bunun öyküsünü. Gerçekte bir ölüm yok ve öldürme yok. Ayten'i bir başkasıyla Markiz Pastanesi'nde görür ve orada kendini öldürmek yerine Ayten'i öldürür. Ümit Yaşar Alıcı.